on iki diyelim. Çok merak ediyorum.
Evet, iyi akşamlar. on Ocak iki bin yirmi dört. Sevgili Şehnazi Çelkezi ablalar ve muhterem abiler. İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız bomba gibiyim. Bugün Aşk Yazı dizisi başlıyor. Bugün Sosyal Hareket adı altında on birinci yarışmanın ismini söylüyorum. Kardan Adam ve Siz. Evet, büyük ödülü de söylüyorum. Eti Tutku. Bir de bu YouTube kanalımda benimle birlikte program yapmak isteyen olursa çok sevinirim. Ancak nasıl yapılır bilmiyorum. Bilen varsa bana da söylesin. Örnek ben kendi evimde, diğer kişi de kendi evinde olacak şekilde YouTube programı nasıl yapılır? Bileniniz varsa bana dönüş yapabilir misiniz? Kalın sağlıcakla, sevgi hepinizin gönlünde yer olsun. Şimdi kitaplarımıza başlayalım, okuma kitaplarına. Beyin geliştirme. Tıpkı insan bedeninin vücudu geliştirdiği gibi egzersizleri aracılığıyla kas gücünü artırarak güçlendirebileceği gibi zihin de beyin geliştirme egzersizleri aracılığıyla güçlendirilip bilinebilir, bilenebilir.
Ben alıyorum.
Belli kas grupları için bu kas gruplarını çalıştıracak, esnetecek ve eski sınırlarını aşmalarını sağlayacak özel vücut geliştirme egzersizleri vardır. İşte beyin geliştirme de zihniniz üzerinde aynen bu şekilde çalışıp onu esnetir, biçimlendirir ve sizi zihinsel sağlığın daha yüksek aşamalarına ulaştırır. Herhangi bir çalışmanın anahtarı alışkanlık. Bu çalışmayı sizin ikinci doğanız haline, belki de soluk almak kadar otomatik bir hale getirecek olan sürekli tekrardır. Önümüzdeki on iki hafta boyunca bunu bir yıl yapalım. Size düşünme alışkanlığını nasıl kazanacağınızı gösterecek, zihinsel kaslarınızın gelişmenizi yardımcı olacağım. Beyin geliştirme programı bir trimester'dan oluşur. Çalışmaya hemen başladığımızda düşünme gücü ile ilgili araçları ve teknikleri elde edecek ve bunları kullanmayı öğreneceksiniz. Herhangi bir kolej trimestri gibi beyin geliştirme ve öğretmen ve öğrencinin karşılıklı ilişkisini gerektiren bir kurstur.
Çok fazla.
Ve bu kurs boyunca kendi gelişiminizi test edebileceğiz. Evet, beyin geliştirmeden bu kadar arkadaşlar. Şimdi ve insan aldandı. Bir yabancı abla sahneye geldi. Bir de söylediklerini tecrübe edecek yetkili geldi. Bizlere sahneye cesaret edip çıktığımız için önce çok teşekkür etti. Şimdi her birinize üç adet soru soracağız. Sonra size ödül vereceğiz dedi. Ben de çok sevindim. Ben çok heyecanlandım. Acaba ne sorulacak? Acaba cevap verebilecek miyim? İlk soru yanımdaki memleketim benim gibi Urfalı'ya soru geldi. Ve ce- cevabı doğru bildi. Sıra bana geldi. Maalesef cevabı yanlış söyledim. Arkadaş ikinci gelen soruya yanlış cevap verdi. Ben ise ikinci soruya yine doğru cevap veremedim. Arkadaş üçüncü soruya sonunda benim gibi yanlış cevapladı. Ben ise üçüncü soruya sonunda son soruya nasıl olduysa doğru cevabı vermiş oldum. Yanımdaki delikanlı üç soruya iki doğru cevap vererek heyecanla bundan sonra ne olacağını merak ettim. İki kişi, güzeller güzeli iki bayan ellerinde hediye paketi ile sahneye yaklaştılar. İçimden hiç sorulara tam cevaplamadığım halde şimdi hediyemi alacağım diye içimden geçirdim. Sahnedeki abla ilk hediyeyi aldı ve yanımdaki delikanlıyı tebrik ederek verdi. Sıra bana geliyordu. Benim heyecan gittikçe yükseliyordu. Beni de tebrik ettikten sonra elindeki hediyeyi bana uzattı. İnanamıyorum. Hediye müthişti. H P dizüstü bilgisayar. İnanmıyorum. Sahneye çıkacağım ve sorulan sorulardan sadece bir soru bileceğim. Alacağım hediye dizüstü bilgisayar. Sevinçten ne yapacağımı bilemedim. Bana neler hissettiğini sormak üzere mikrofonu verdiler. Hayda! Heyecan son zirvede. Ben iki kelimeyi bir arada tutan birisi olmadığım için ne yapayım, ne yapayım derken herkese teşekkür ettim. Peki dedi, fazla uzatmadan misafirlerimizi yerlerine alalım dediler. Ben de sevinçle hem yavaş hem hızlı bir şekilde sahneden inip ablamın ve eniştemin olduğu yere doğru yol aldım. Şimdi yeni bir diziye, yeni bir diziye başlıyoruz. Aşk dizisi. Onu yazdım, onu okuyalım.
Aşk. Aşkın tarifini yapacak olursak, her şeyi sevdiğim gibi yemek yemeyi de çok severim. Aşk nasıl hazırlanır? İki adet birbirine sevgiyle yaklaşan gönül. Bir kase dolusu hayat boyu çekilecek vuslat. Yine bir bardak gözyaşı. Markette bulamazsınız da bir çay kaşığı çile. Komşudan bulabilirsiniz.